Mekke'den, dünyanın kalbinden herkese sevgiler, selamlar. Bugün 10 Mayıs Cumartesi. Biz Kabe'ye geldik. Türk hacılarımız da gelmeye başladılar. İnanılmaz kalabalık. Gerçekten Ramazan'dan sonra yine o kadar kalabalık gelmiyor tabii ki. Çünkü burada olanlar sadece hacılar. Biz de 4 tane polisten geçip buraya geldik. Şimdi özleyenler için güzel bir video çekeceğim. Şimdiden herkese iyi seyirler. İnşallah bizle, yüzümüzle, şeklimizle değil, videonun güzelliğiyle ilgilenirsiniz. Sizleri seviyoruz. Haydi bakalım. Hava o kadar güzel ki Dilara.
Evet, çok
Ve mis gibi bir koku var. Fark ettin değil mi?
Haremin kokusu.
Haremin kokusu çok güzel zaten. Bilenler bilirler. Evet, burası King Abdülaziz kapısı.
Buradan Kabe görünüyor ileride.
Buradan Kabe görünüyor. Gel bakalım. Saati çekince bana kızıyorlar Dilara.
Biz mi diktik?
Evet. Ben sadece o haremin bahçesini çekmek için.
Doğru ya da yanlış savunmuyorum ama Taif'e bile gittiğimde Zemzem Tower görünüyor.
Evet.
Ben Kabe'nin orada olduğunu tabii.
Ya.
Taif'e git, al havaya baktığın anda Zemzem Tower görünüyor.
Ya Taif'ten Zemzem Tower görünüyormuş mesela.
Ben Kabe'nin orada olduğunu biliyorum. Evden çıktığım zaman Zemzem Tower'ı görünce diyorum ki orada Kabe var. Ben Türk'üm.
Evet, evet, evet.
Ha, doğru mu yanlış mı?
Bak.
Tabii ki savunmuyorum.
Buradan Abdülaziz kapısından Kabe görünüyor. Tabii Ramazan'a göre bomboş. Ramazan'a göre bomboş. Şevval ayı da çok kalabalıktı. Şu an tam hacılarımız gelmedi aslında. Bakacağım en çok hangi hacılar var? Endonezya mı, Malezya mı, Pakistanlı hacılar mı? Çünkü burada gördüğünüz herkes sadece hac vizesi olanlar. Burası Safa Tower. Bakın Safa Tower. Burası Saat Kulesi'nin olduğu yer. Gelince yabancılık çekmeyin diye her yeri gösteriyorum. Peki çocuklar nasıl girdi Dilara?
Hareme girmede sorun.
Buraya girmede sorun yok. Çünkü yani burada oturuyor.
Suudiler de
Evet. He, Suud vatandaşları da serbest.
Suud vatandaşları da boykonda girebiliyor.
Evet. O yüzden bayağı bir geliyorlar ama.
Haçta yasak.
Evet, çocuklar kaç yaşa kadar yasak?
Haremde değil. 12.
10 ya da 12 yaşa kadar.
Haçta çocuklar yasak ama haremde sorun yok.
Evet, hacda çocuk yasak bu sene öyle. Çocuklar şey satıyor değil mi? Yem satan çocuklar. Bir tane Türk grubu gördük. Darhadi'den geliyorlardı. Bakalım Diyanet'in hacıları da 5 gün sonra geliyor. Yine onları da sizler için çekmeye çalışacağız. Ama şu an gerçekten Ramazan'a ve Şevval'e göre bomboş.
Evet. Hadi bakalım içeri giriyoruz. İlk Türk grubu gördük. Nereden geliyorsunuz?
Türkiye'den.
Nereden? Ankara grubu. Hoş geldiniz. Akrabasını gören mesaj atsın. Ankara Diyanet. Evet, en üst kata çıkabildik. Neden Zehra?
Çünkü ikamet sahibi olduğun için.
Evet, Mekke'de oturum iznimiz olduğu için üst kata çıkabildik. Elhamdülillah. Çatının bir altında. Üçüncü kattayız değil mi? Üçüncü kattayız. Bomboş. Bakar mısınız? Alt kata hacıları alıyorlar. O da doya doya görsünler, dokunsunlar diye. Sonuçta 10 yıl, 15 yıl bekleyip insanlar geliyor ya. Her şey nizami. Bak burada arabalar bekliyor.
Ama yol
Buradan alabiliyorsunuz araç. Tavaf yaptırabiliyorsunuz. Buradan şu görmüş olduğunuz yerden değil mi? Ne kadar?
100.
100 riyale alabilirsiniz. Ne kadar güzel. Hadi bakalım. Yeşil ışıktan başlayacağız. İkinci Türk grubu görünce hemen çekmek istedim. Hisar Turizm. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Nereden geliyorsunuz?
Türkiye'den.
Neresinden?
Devrek. Zonguldak.
Zonguldak'a selamlar. Ayaklarınıza sağlık. Allah kabul etsin. Evet. Ankara grubumuzu gördük. Zonguldak grubunu gördük. Hadi bakalım. İleride bir grup daha var mavi. Onlar da Türk. Ya sen de mi geldin? He? Sen de mi tavaf yapıyorsun? Bakar mısınız? Güvercin bile gel. Herkes aa, bir şey buldu yedi bak yerde. Artık ekmek kırıntısı mı nedir? Şimdi ablaya sorduk. Alt kat boş. Hacca gelmişsin. Niye aşağı inmedin diye. Eşim ihram giymediği için dedi. Bakın. Bu abiler de Türk oturuyorlar. Onlar da ihram giymedikleri için alt kata inmemişler. Ama fırsat bu fırsat. Hacca gelenler muhakkak ihram giysinler yani. Değil mi? Aşağı insinler. Onlar ne Dilara?
He, üçüncü katta tadilat devam ediyor. Bak şöyle yakından çekeyim. Ay ne kadar güzel. Bak bunlar yukarı asılacak. Evet çok güzel. Bir daha göremeyiz. Nereye? Bak şunlardan. Aa, şeyin üstüne ışıkların. Muhteşem olmuş gerçekten. Kim bilir nerede yapıldı. Değil mi? Harika olmuş. İstanbul dedi. Hoş geldiniz. Nereden geliyorsunuz?
Türkiye.
Neresinden?
Elazığ.
Aa, Elazığ'a selamlar. Daha dün dedim Elazığ otobüsünü gördüm diye. Elazığlı kardeşlerimize selamlar. Hilal Turizm. Şuradan bir tane geçsen bir şey olmaz aslında ama yani burada şu an inşaat olduğu için tehlikeli ama. Sıkıntı çıkabilir. Hepsi kamera, her yer kamera. Var hayatım. Bak karşılarda çapraz. Kamera olmasa bile illaki biri görüyordu. Çok riskli.
Gerek yok, gel.
Hayır hayır yapma.
Ya bir dakika sen çık.
Vallahi yapma. Gerçekten deli bu kız. Yasak olan bölgeye girdi, inşaat alanına. Zehra çık. Türklere yasak de ve izle dedi Dilara, doğru dedi.
Bize de çek bir tane.
Bir iki tane de bize çek. Evet, 2025 hac sezonu hayırlı uğurlu olsun efendim. Çok güzel. Evet, yine bir Diyanet grubumuz maşallah. Evet, yeni grup. Hoş geldiniz. Nereden geliyorsunuz? Hangi şehir? Türk iş diyor. Araba mı benziyoruz acaba? <laughs> Hoş geldiniz. Bak Ankara grubunu gördük. Biz de Türk. Samsun Bafra. Bafra Kastamonu yakın.
Kastamonu, siz de ne?
Bafra.
Bafra, Kastamonu'ya yakın.
Akrabalarınıza ne demek istersiniz? Allah gelmek isteyen kardeşlerimize nasip etsin.
Allah gelmeyi isteyen kardeşlerime nasip etsin.
Arafat'ta da bizi buluştursun. Biz burada yaşıyoruz amca.
Teşekkür. Allah'ım.
Gez dünyayı gör Konya'yı.
Doğru. Ama niye bizle yarım konuşuyorlar? Arap sanıyorlar.
Türkiye, Türkiye.
Türkiye.
Hoş bulduk. Sağ olun.
Ehlen ehlen ve sehlen. Ehlen ve sehlen. Bizi Arap sanıyorlar. Şu an evet hacılarımızla röportaj yapıyoruz. Kastamonu grubu. Akrabasını gören haber versin. Maşallah 3. kat full Türk.
Yine bir Türk grubu, hoş geldiniz. Nereden geliyorsunuz?
Türkiye, İzmir, İzmir.
Neresi? İzmit.
İzmir.
İzmir, hoş geldiniz. Bak Elazığ grubunu gördük, Ankara grubunu gördük, İzmir. Ailenize ne demek istersiniz? Selam göndermek ister misiniz?
Sevgi selam göndeririz inşallah başka.
İnşallah Arafat'ta görüşmek üzere.
Selam olsun buradan herkese.
Abileri tanıyan aşağı yazsın. İzmir'e selamlar. İzmir hacılarımız. Hoş geldiniz. Evet, Mekke'de Kabe'nin her alanında böyle zemzem sebilleri var. İstediğiniz zaman durup zemzem içebilirsiniz. İlk defa bu katı bu kadar boş görüyorum. En çok bu katta Türk hacıları gördüm gerçekten. Çekmeye de çalıştım. Bunlar da Bangladeşli hacılar, bu lacivert çantalılar. Alt kat o kadar seyrek ki bakayım. Buradan hemen Makam-ı İbrahim görünüyor. Kabe de görünüyor. Yine bir Türk grubu. Hoş geldiniz. Nereden geliyorsunuz? Diyanet. İzmir. Evet, tekrar bir İzmir grubu. İzmir'e selam olsun. İnşallah Arafat'ta buluşmak nasip olur. Yine Diyanet 15'inde de gelecek olanlar var. Onları detaylı çekeceğim inşallah. Otobüsten inerken falan. Bayağı bir İzmir grubu geldi şu ana kadar. Burada bu şekilde uyuyanlar da var. Kabe'de bir şey demiyorlar. Medine'de kapatıyorlar mescidi belli bir saatten sonra ama burada bir şey demiyorlar. Zemzem içmeye gelmiş. Evet, burada Kabe'de sizlerin adına da niyet edip zemzem içeceğim. Burada bakın not cold yazanlar soğuk olmayan zemzemler. Hep eyvah أبغى حارة تعبانة. Eyvah.
Diyor o sıcak, ondan alma ama beni Arap sandı. Boğazlarım ağrıyor. O yüzden bakın bu mavi yazılılar sıcak. Diğerleri soğuk. Dikkat edersiniz. Ona göre şöyle tam Kabe'de sizleri de niyetime koyup zemzem içeceğim. Sonra da videoyu kapatıyorum. Artık ibadet vakti. Rabbim gelmek isteyen bütün kardeşlerime de nasip etsin inşallah. Nasip olsun. Arafat'ta buluşmak üzere. Kabe'de beraber zemzem içmek üzere. Allah'a emanet olun. Sizlere Türk hacılarımızı tekrardan göstererek veda ediyorum. İnşallah birilerinin yakınlarını burada göstermeye vesile olabilmişimdir. Hoşça kalın.